Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır ağızda dağılan midye baklavasının tarifini hazırladım. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Bunun için tenceremize 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su ilave edip ocağa alalım. Karıştırarak şekerin erimesini sağlayalım. Şekerimiz eridikten sonra ince bir dilim limon ilave edelim içine. Ocağımızın orta gözünde yüksek ateşte 25 dakika boyunca şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynarken hamurumuzu hazırlayalım. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağından 1 parmak eksik mısır nişastası, yarım paket kabartma tozu, 1 silme çay kaşığı tuz ve 1 çorba kaşığı sirke veya limon suyu ilave edip harcımızı karıştırarak yoğurmaya başlayalım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım ama bu değişiklik gösterebilir. Hamurumuzu yoğurduktan sonra bu arada şerbetim kaynadı. Şerbetimin altını kapatıp bir kenara soğumaya bırakıyorum. Hazırlamış olduğum hamuru bir tezgaha alıyorum. Bu şekilde elimle uzatarak 12 eşit bezeye bölüyorum. Bezelerimizi yuvarlayalım elimizde daire şeklinde. Her birini yuvarladıktan sonra üzerini streç film ile kapatıp bir bez ile örtelim. Yarım saat dinlenmeye bırakalım. Bu aşamada bulunduğunuz ortamda cam veya kapı açıksa kapatalım. Oda ısısını kaybetmeyelim. Burası önemli bir detay. 30 dakikanın sonunda dinlendikten sonra bezelerimizi tek tek alalım. Nişasta ile tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Her birinin arasına nişasta sürüp üst üste ilave edelim. Bu şekilde aralarına nişasta sürelim. Tek tek açalım bezelerimizi. Bir tek en üstteki bezemizin üstüne nişasta ilave etmeyelim. Onu çünkü açmamız gerekiyor toplu halde hepsini. Açma işlemi bittiğinde tezgahımızı temizleyelim. Hazırladığımız bezelerin önce elimizle kenarlarından bastırarak daha sonra merdane ile büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Bu aşamada biraz güç istiyor ama uğraştığınıza değecektir. İyice büyüttüğümüz yufkamızı kenarlarından başlayarak sıkı bir şekilde rulo halinde saralım. Uç kısmı düzgün çıksın diye orayı bıçakla keselim. Yufkamızın ortasını bırakalım. Rulo halinde sardığımız yufkalarımızı parmak kalınlığında bıçakla keselim. Tamamını bu şekilde keselim arkadaşlar. Kesme işlemi bittikten sonra tek tek alalım. Elimizle önce bastırıp daha sonra merdane ile çay tabağı büyüklüğünde açalım.
Çay tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra avucumuzun içine alıp bir tatlı kaşığı çekilmiş ceviz içi ilave edip bu şekilde parmağımızla hafifçe bastırarak kapatalım. Bütün parçalara aynı işlemi uygulayalım arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayalım hepsini. Kenarlarını çok fazla bastırmamaya dikkat edin. Hazırladığımız tatlıları tepsimize dizelim. 100 gram kadar tereyağı veya margarini eritelim. Bir süzgeçten geçirelim. Köpüğünü karıştırmayalım yağın içine ve dibinin tortusunu ayıralım. İçine yarım su bardağı sıvı yağ ilave edip tatlımızın üzerine önce fırçayla daha sonra geri kalanını da kaşıkla bolca dökelim. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında tatlımızı güzelce kızarana kadar pişirelim. Şerbetim soğuduktan sonraki hali bu. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Fırından çıkan tatlımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra, yani yaklaşık 5 dakika sonra falan şerbetini üzerine verelim. Şerbetini döktükten sonra bir 5-10 dakika sonra kaşıkla bu şekilde yine üzerlerinden bir geçelim. Tatlımızı ısladıktan sonra üzerini açık bir şekilde dinlenmeye bırakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi midye tatlımız hazır. Çıtır çıtır tam kıvamında. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyeceklere afiyet olsun.